Rablerinin huzurunda durdurulacakları ve suçu birbirlerinin üstüne atacakları zaman durumlarını bir görebilsen. Güçsüzler büyüklük taslayanlara, siz olmasaydınız biz kesinlikle inanırdık diyecekler. Büyüklük taslayanlar, güçsüz sayılanlara, size doğru yol gösterildikten sonra sizi ondan biz mi alıkoyduk? Hayır, siz zaten kendiniz günahkarlardınız diyeceklerdir. Güçsüz sayılanlar da büyüklük taslayanlara, hayır, siz bize Allah'ı inkar etmemizi ve ona ortaklar koşmamızı söylerken gece gündüz planlar yapıyordunuz diyeceklerdir. Ancak onlar azabı gördüklerinde içten içe pişmanlık duyacaklar. İşte biz de o zaman inkar edenlerin boynuna demir halkalar geçireceğiz. Onlar yapmış olduklarından başkasıyla mı cezalandırılacaklardı?